on sekizinci Bölüm. Güneş neredeyse batmış, gökyüzünde mor ve kızıl renklerde kalın boğucu bir battaniye bırakmıştı. Beni Rahim Han'ın apartmanından uzaklaştıran hareketli dar sokakta yürüdüm. Sokak yayaların bisiklet ve çekçek arabalarının tıkadığı, karman çorman bir geçitler, çıkmaz sokaklar labirentiydi. Köşe başlarından Coca-Cola ve sigara tabelaları sarkıyor, Lollywood film afişlerindeki ihtiraslı kadınlar yakışıklı esmer erkeklerle kadife çiçeği tarlalarında dans ediyordu. Küçük dumanlı bir çay evine girdim. Bir bardak çay söyledim. Katlanır iskemlemi geriye ittim, yüzümü sıvazladım. Bir duvardan aşağı kayma duygusu hafiflemişti. Onun yerini kendi evinde uyanıp da bütün eşyaların yer değiştiğini gören ve artık hiçbir köşe bucağı tanıyamayan birinin yabancılaşma duygusu almıştı. Nerede olduğunu çıkartamıyor, çevresini yadırgıyordu. Ait olduğu yer, yeri yeniden bulabilmesi için her şeyi sil baştan düzenlemesi gerekiyordu. Nasıl bu kadar kör olabilmiştim? Oysa bütün işaretler ortada, gözümün önündeydi. Şimdi hepsi birden uçarak bana doğru geliyorlardı. Hasan'ın tavşan dudağını düzeltmesi için Doktor Kumar'ı getiren baba. Hasan'ın doğum gününü bir kez olsun atlamayan baba. Lale ektiğimiz günü çok iyi anımsıyordum. Babaya hizmetçileri değiştirmeyi düşünmez misin diye sormuştum. Hasan hiçbir yere gitmiyor diye gürlemişti. Burada bizimle kalıyor, ait olduğu yerde. Burası onun yuvası, biz de ailesiyiz. Ali Hasan'la birlikte gideceğini söylediği zaman baba ağlamıştı, ağlamıştı. Garson bir fincan çay getirip masaya bıraktı. Masanın ayaklarının bir çarpı işareti biçiminde kesiştiği noktaya her biri ceviz büyüklüğünde bir dizi pirinç top asılmıştı. Toplardan biri gevşemişti. Eğildim, sıkıştırdım. Keşke kendi yaşamımı da böyle bir çırpıda onarabilseydim. Yıllardır gördüğüm en demli, en koyu çaydan bir yudum aldım. Süreyya'yı düşünmeye çalıştım. Generali, Cemile halayı, bitirilmeyi bekleyen romanı, sokaktaki curcunayı, karman çorman trafiği, küçük dükkanlara girip çıkan insanları seyrettim. Yan masadaki transistörlü radyodan yayılan kaval sesini dinlemeye çalıştım. Ne olursa ama yine de mezun olduğum günün gecesi bana az önce hediye ettiği Ford'da yanımda oturan bira kokan baba gözümün önünden gitmiyordu. Keşke Hasan da bugün yanımızda olsaydı demişti. Bunca yıldır bana nasıl yalan söyleyebilmişti Hasan'a? Küçükken beni kucağına oturtmuş, gözlerimin içine bakmış ve şöyle demişti. Tek bir günah vardır, o da hırsızlıktır. Yalan söylediğin zaman birinin gerçeğe ulaşma hakkını çalmış olursun. Bunları söyleyen o değil miydi? Ve şimdi onu gömmemden on beş yıl sonra babanın bir hırsız olduğunu öğreniyordum. Hem de hırsızların en kötü türünden. Çünkü onun çaldığı şeyler kutsaldı. Benden bir erkek kardeşim olduğunu bilme hakkını, Hasan'dan kimliğini, Ali'den de onurunu çalmıştı, nangını, namusunu. Sorular art arda saldırıyordu. Baba Ali'nin gözlerine bakmayı nasıl becermişti?
Ali o evde bir Afgan erkeğine yapılabilecek en çirkin hakarete, aşağılanmaya maruz kaldığını bile bile nasıl yaşayabilmişti? Peki ben zihnime bu kadar uzun zamandır kazanmış olan baba imgesini, sırtında kahverengi takım elbisesi, Süreyya'yı istemek için Tahirilerin araba yolunu topallayarak çıkan erkeğin görüntüsünü bu yeni imgeyle değiştirmeyi nasıl başaracaktım? İşte yaratıcılı yazarlık öğretmenimin burnunu bükeceği bir klişe daha. Azıcık değişmiş haliyle babasına bak oğlunu al. İyi ama doğru değil miydi? Sonuçta babayla birbirimize hiç tahmin etmediğim kadar çok benzediğimiz ortaya çıkmıştı. İkimiz de yaşamlarını bizim için feda eden insanlara ihanet etmiştik. Aynı anda dank etti. Rahim Han beni buraya sırf kendi günahlarımın değil babamınkilerin de kefaretini ödemem için çağırmıştı. Rahim Han kendime karşı hep çok katı olduğumu söylemişti. Ama ben bundan kuşkuluydum. Evet, Ali'nin ayağının altına o mayını yerleştiren ben değildim. Hasan'ı vurması için Taliban'ı çağıran da. Ama Ali ile Hasan'ın evden gitmesine ben neden olmuştum. Bunu yapmasaydım bütün bunlar olmazdı. Olaylar başka türlü gelişirdi. Bu çok mu zorlama bir varsayımdı? Belki baba Amerika'ya giderken onları da yanına alırdı. Belki Hasan şimdiye kadar kendi evini kurar, onun bir Hazara olduğunu şu kadarcık umursamayan, daha doğrusu Hazara'nın ne olduğunu bile bilmeyen bir ülkede bir iş, bir aile, bir yaşam sahibi olurdu. Belki olmazdı ama olabilirdi de. Kabil'e gidemem demiştim Rahim Han'a. Amerika'da bir karım, bir mesleğim, bir ailem var. Ama eylemlerimin Hasan'ı tam da bunlardan yoksun bıraktığını bilerek eşyalarımı toplayıp oraya nasıl dönebilirdim? Keşke Rahim Han beni hiç aramasaydı. Keşke kayıtsızlığa, unutuşa gömülmüş bir halde yaşamama izin verseydi. Ama aramıştı ve bana her şeyi değiştiren şeyleri anlatmıştı. Bana bütün yaşamımın o bin dokuz yüz yetmiş beş kışından önce, o şarkı söyleyen Hazara dadıdan önce bile yalanlar, ihanetler ve sırlar döngüsü olduğunu göstermişti. Yeniden iyi biri olunabilir demişti. Bunun bir yolu vardır. Döngüyü kırmanın bir yolu. Küçük bir çocukla, bir yetim, Hasan'ın oğlu, Kabil'de bir yerde. Rahim Han'ın apartmanına dönmek için bindiğim çekçek arabasında babanın söylediği bir şeyi anımsadım. Senin sorunun kavgalarını senin yerine hep başkalarının yapmış olması demişti. Artık otuz sekiz yaşındaydım. Saçlarım seyrelmeye, kırlaşmaya başlamıştı. Son zamanda gözlerimin etrafında kaz ayağı biçiminde küçük çizgiler görüyordum. Artık daha yaşlı olabilirdim. Ama kendi kavgamı üstlenemeyecek kadar ihtiyarlamamıştım henüz. Babanın pek çok yalan söylediği anlaşılmıştı ama bu konuda yalan söylememişti. Polaroid'deki yuvarlak yüze, güneşin bu yüze vuruşuna bir kez daha baktım. Erkek kardeşimin yüzü. Hasan beni bir zamanlar sevmişti. Hiç kimsenin sevmediği ve sevmeyeceği bir biçimde. O artık yoktu ama onun küçük bir parçası hayattaydı. Kabil'deydi, bekliyordu. Rahim Han'ı odanın bir köşesinde namaz kılarken buldum. Kan kırmızısı göğe, doğuya karşı eğilmiş bir karaltı. Ona Kabil'e gideceğimi, sabah Caldwell çiftliğini aramasını söyledim. Senin için dua edeceğim Emircan dedi. on dokuzuncu bölüm.
Yine aynı şey oldu. Araba tuttu. Üzerinde Hayber geçidine hoş geldiniz yazan, mermilerle delik deşik olmuş tabelayı geçmiştik ki midem kasılmaya, ağzıma safra dolmaya başladı. Bir şey midemi çalkalıyor, vuruyordu. Şoförüm Ferit bana buz gibi bir bakış fırlattı. Gözlerinde anlayıştan, sevecenlikten eser yoktu. Camı indirebilir misiniz diye sordum. Bir sigara yaktı. Direksiyona dayadığı sol elinin sağlam kalmış iki parmağının arasına kıstırdı. Kara gözlerini yoldan ayırmaksızın öne eğildi, ayaklarının arasındaki tornavidayı aldı ve bana uzattı. Tornavidayı kapıdaki cam kolundan kalma küçük deliğe soktum, döndüre döndüre camı indirdim. Ferit bana hoşnutsuz bir bakış daha fırlattı. Ama bu seferkinde pek gizleyemediği belli belirsiz bir düşmanlık vardı. Sonra sigarasına döndü. Kemrut Kalesi'nden ayrıldığımızdan bu yana ağzından sadece üç beş sözcük çıkmıştı. Teşekkür diye mırıldandım. Başımı camdan dışarıya uzattım. Yüzümü serin öğleden sonra rüzgarına bıraktım. Hayber geçidinde yer alan Kabil topraklarındaki bu yolculuk, şist ve kireç taşından oluşan sarp kayalıkları keskin kıvrımlarla delen yol tıpkı anımsadığım gibiydi. Babanın arabasıyla bu haşin araziden ta bin dokuz yüz yetmiş dörtte geçmiştik. Derin koyaklara oturtulmuş, kıraç görkemli dağların sivri zirveleri gökyüzüne yükseliyordu. Uçurumların tepesinde kerpiç surlu çok eski kalelerin yıkıntıları seçiliyordu. Gözlerimi kuzey yandaki doruğu karlı hindikuştan ayırmamaya çalışıyordum. Ama ne zaman midem azıcık yatışır gibi olsa kamyon bir viraja daha dalıyor, yeni bir öğürtü dalgası harekete geçiyordu. Limonu dene. Ne? Limon bulantıya iyi gelir dedi Ferit. Bu yolda her zaman yanıma bir limon alırım. Yo, teşekkür ederim dedim. Mideme yeni bir asit eklemek düşüncesi bile beni yeniden öğürtmüştü. Ferit dudak büktü. Eh, Amerikan ilaçları kadar cicili bicili değil, biliyorum. Yalnızca annemden öğrendiğim eski bir çare. Aramızı ısıtma fırsatını kaçırdığıma pişman olmuştum. Madem öyle bir denesem iyi olacak. Arka koltuktan bir kese kağıdı aldı, içinden yarım bir limon çıkardı. Limonu ısırdım, bir iki dakika bekledim. Haklıymışsın, iyi geldi diye salladım. Kabalık etmektense acı çekmenin daha doğru olacağını bilecek kadar afkandım. Zorla gülümsedim. Bildik vatan usulünden şaşmayacaksın. Süslü püslü ilaçlara gerek yok dedi. Ses tonu hala aksi tersti. Sigaranın külünü silkeledi, dikiz aynasından kendini hoşnut bir ifadeyle süzdü. Bir tacikti. Uzun boylu, zayıf, esmer, açık havanın yıprattığı bir yüzü, dar omuzları, uzun bir boynu vardı. Başını çevirdiği zaman sakalının arasından bir adem elması fırlıyordu. Giyimi benimkine benziyordu. Gri bir pinhan tumban, bir yelek, üzerinde bir el dokuması, yün bir şal. Başında kahverengi bir pakol. Tacik kahraman, Taciklerin pencer aslanı dediği Ahmet Şah Mesut'un yaptığı gibi. Bir yana eğmişti onu.
Ferit de beni Peşaver'de Rahimhan tanıştırmıştı. Ferit'in o yıpranmış derin çizgilerle dolu yüzüne karşın henüz yirmi dokuz yaşında olduğunu söyledi. Mezar-ı Şerif'te doğmuş, on yaşına yani babası ailesini toplayıp Celalabad'a göçünceye kadar orada yaşamıştı. on dördünde babasıyla birlikte Şoravi'ye karşı cihata katılmıştı. İki yıl Pencer Vadisi'nde çarpışmışlardı. Ta ki helikopterden açılan yaylım ateşi yaşlı adamı paramparça edinceye kadar. Ferit'in iki karısı beş çocuğu vardı. Aslında yedi taneydi dedi Rahimhan esefle. Birkaç yıl önce iki kızını Celalabad'ın hemen dışındaki bir mayın patlamasında yitirmişti. Aynı patlamada kendisi de ayak parmaklarının bir kısmını ve sol elinin üç parmağını kaybetmişti. Bunun üzerine karısını ve çocuklarını alıp Peşaver'e yerleşmişti. Kontrol noktası diye homurdandı Ferit. Koltuğuma azıcık gömüldüm. Kollarımı göğsüme kavuşturdum. Bir anlığına da olsa mide bulantısını falan unutmuştum. Ama kaygılanmam gereksizmiş. İki Pakistanlı milis her yana dökülen Land Cruiser'ımıza yaklaştılar. İçine şöyle bir bakıp ellerini geç dercesine salladılar. Ferit Rahimhan'la yaptığımız hazırlık listesinin birinci sırasındaydı. Öteki maddelerse dolarımı kaldar ve Afgan parasıyla değiştirmek, kılık kıyafetimi düzenleyip pakolumu yanıma almak. İşin komik yanı Afganistan'da yaşarken bile onu bir kez olsun takmamıştım. Hasan'la Sohrab'ın fotoğrafını çantama koymak ve en önemli malzemeyi edinmekti. Siyah göğse kadar uzanan bir takma sakal, Şii tarzı ya da Taliban'ın Şiilere uygun bulduğu tarz. Rahimhan Peşaver'de tam da bu tarife uyan sakallar yapan birini tanıyordu. Adamın müşterileri arasında batılı savaş muhabirleri de vardı. İlkay Ayşe YouTube kanalında iyi dinlemeler. Rahimhan yanında birkaç gün daha kalmamı istemiş, daha ayrıntılı bir plan yaparız demişti. Ama ben yola en kısa zamanda çıkmam gerektiğinin farkındaydım. Fikrimi değiştirmekten korkuyordum. Ölçüp biçmekten, evirip çevirmekten, büyütmekten, usa vurmaktan ve kendi kendimi caydırmaktan korkuyordum. Amerika'daki yaşamımın cazibesine kapılıp geri dönmekten, kendimi o büyük engin ırmağa bırakmaktan, unutmaktan, son birkaç günde öğrendiklerimi elimden bırakıp dibe çökmelerini beklemekten korkuyordum. Kendimi akıntıya bırakıp yapmam gereken her şeyden uzaklaşmaktan, Hasan'dan, çağrısına uyup geldiğim geçmişten ve bu son kefaret fırsatını kaçırmaktan. Hayır, işi şansa bırakamazdım. Derhal yola çıktım. Süreyya'ya Afganistan'a geri döndüğümü haber vermek söz konusu bile değildi. Verseydim Pakistan'a kalkan ilk uçağa binerdi. Sınırı geçmiştik. Dört bir yan yoksulluğun işaretleriyle doluydu. Yolun iki yanında şuraya buraya serpiştirilmiş kayaların arasında eski oyuncaklar gibi fırlamış küçük köyler vardı. Aslında dört kazıkla üzerine çatı niyetine gerilmiş bir sayvandan oluşan kulübeler. Her yanı dökülen toprak evler. Kulübelerin önünde top oynayan, üstleri başları yırtık pırtık çocuklar.
Birkaç kilometre sonra gözüme eski yanmış bir Sovyet tankının çevresine bir dizi karga gibi tünemiş bir grup erkek ilişti. Sırtlarına aldıkları örtülerin uçları rüzgarda çırpınıyordu. Arkalarında kahverengi burkalı, omuzunda iri bir testi taşıyan bir kadın delik deşik bir yoldan sırt sırta vermiş toprak evlere doğru ilerliyordu. Tuhaf dedim. Ne? Kendimi kendi ülkemde bir turist gibi hissediyorum diye açıkladım. Yolun kenarında yarım düzine kadar keçiyi güden çobana bakarak. Ferit alayla güldü, sigarasını fırlattı. Burayı hala ülken olarak mı görüyorsun? Bir parçam her zaman öyle görecek. Sesim amaçladığımdan çok daha savunmacı çıkmıştı. Amerika'da yirmi yıl yaşadıktan sonra ha dedi. Bir deniz topu büyüklüğündeki çukurdan sakınmak için direksiyonu hızla çevirirken. Başımı salladım. Ben Afganistan'da büyüdüm. Ferit yine kesik alaycı bir ses çıkardı. Neden öyle yaptın diye sordum. Boş ver diye mırıldandı. Yo, öğrenmek istiyorum, neden yaptın? Dikiz aynasında gözlerinden kısacık bir ışık çakıp söndü. Bilmek istiyorsun demek diye çemkirdi. Dur da bir tahmin edeyim aha efendi. Büyük olasılıkla iki ya da üç katlı kocaman bir evde yaşıyordun. Bahçıvanınız güzel bahçenizi çiçeklerle meyve ağaçlarıyla donatmıştı. Sokak kapınız kalın ağırdı tabii. Baban Amerikan malı bir araba kullanıyordu. Hizmetkarlarınız vardı. Muhtemelen Hazara. Annenle baban evi süslesinler, verdikleri gösterişli mehmenleri hazırlasınlar diye bir sürü işçi tutuyorlardı. Sonra arkadaşları geliyor, içki içip Avrupa'ya, Amerika'ya yaptıkları seyahatleri anlatıyordu. Hayatında ilk kez şu anda pakol taktığına, ilk oğlumun gözleri üzerine bahse girerim. Bana bakıp sırıttı. Vaktinden önce çürümüş dişleri göründü. Evet, iyi tahmin yürütebildim mi? Neden böyle şeyler söylüyorsun diye sordum. Çünkü sen sordun, öğrenmek istedin diye yapıştırdı. Toprak bir yolda güçlükle ilerleyen, üstü başı perişan yaşlı bir adamı gösterdi. Omuzunda çalı çırpıyla dolu kocaman bir çuval, çuval tutmuştu. İşte gerçek Afganistan bu ağa efendi. Benim bildiğim Afganistan. Sen mi? Sen burada her zaman bir turistin. Yalnızca haberin yoktu. Rahim Han beni burada kalıp yıllarca savaşan insanlardan sıcak bir karşılama, güler yüz beklememem için uyarmıştı. Babana üzüldüm dedim. Kızlarına üzüldüm, eline de. Bunun benim için hiçbir değeri yok dedi elini göstererek. Hem buraya neden döndün ki? Babanın arazisini satmak için mi? Parayı cebine atıp Amerika'daki annenin yanına koşmak için mi? Annem beni doğururken ölmüş. İçini çekti, bir sigara yaktı, bir şey demedi. Kenara çek. Ne? Kenara çek, Allah kahretsin dedim, kusacağım. Kamyon yolun çakıl taşlı kıyısına yanaşırken kendimi yuvarlanırcasına dışarıya attım.
Akşamüstüne doğru arazi değişti. Kıraç zirvelerin, çıplak yamaçların yerine daha yeşil, daha kırsal bir manzara aldı. Londi Kotel'dan sonra alçalmaya başlayan ana geçit, Şimvari bölgesinden geçip Landikana'ya ulaşmıştı. Torkam'da Afganistan'a girdik. Yolun iki yanındaki çam ağaçları anımsadığımdan daha seyrek, daha cılızdı. Ama Hayber geçidindeki bu çetin yolculuğun ardından ağaçları yeniden görmek yine de güzeldi. Giderek Celalabad'a yaklaşıyorduk. Geceyi Ferit'in orada yaşayan erkek kardeşinin evinde geçirecektik. Nangarhar eyaletinin başkenti olan meyvesi ve ılık iklimiyle ünlü Celalabad'a girerken güneş henüz tam anlamıyla batmamıştı. Ferit kent merkezindeki binaların, taş evlerin önünden geçti. Palmiye ağaçları hiç de aklımda kaldığı kadar sık değildi. Evlerin kimisi artık sadece çatısız duvarlardan, eğri büğrü tuğla yığınlarından ibaretti. Ferit dar kaldırımsız bir sokağa saptı. Land Cruiser'ı kurulmuş bir hendeğin yanına çekti. Kamyondan indim, gerindim, derin bir soluk aldım. Eskiden Celalabad'ın çevresini saran, çiftçilerin şeker kamışı yetiştirdiği bakımlı tarlalardan gelen rüzgar kente baygın bir koku taşırdı. Gözlerimi yumdum, o tatlı kokuyu aradım. Bulamadım. Hadi gidelim dedi Ferit sabırsızca. Toprak yolu tırmandık. Birkaç yapraksız kavak ağacının yıkık dökük toprak duvarın önünden geçtik. Ferit tek katlı bakımsızlıktan dökülen bir evin önünde durdu, tahta kapıyı vurdu. Okyanus yeşili gözlü, beyaz eşarplı genç bir kadının yüzü göründü. Önce beni gördü, irkildi. Ferit'i seçince gözleri parladı. Selamun aleyküm Ferit kaka. Selam Meryemcan diye karşılık verdi Ferit. Benden bütün gün esirgediği bir şey yaptı, tatlı tatlı gülümsedi. Kadının başının tepesine bir öpücük kondurdu. Genç kadın bize yol vermek için geri çekildi. Ferit'in peşinden küçük eve girerken beni merakla süzüyordu. Kerpiç tavan alçak, toprak duvarlar çıplaktı. Odayı yalnızca bir köşeye konmuş bir çift fener aydınlatıyordu. Ayakkabılarımızı çıkardık. Zemini kaplayan hasırın üzerinde ilerledik. Üç erkek çocuk bir duvarın dibinde duran, üzerinde kenarları yırtık bir battaniye atılmış ince şiltenin üzerinde bağdaş kurmuş oturuyordu. Uzun boylu, geniş omuzlu, sakallı bir erkek bizi selamlamak üzere doğruldu. Ferit'le kucaklaştılar, öpüştüler. Ferit onu bana tanıttı. Vahit ağabeyim. Vahit'e döndü, Amerika'dan geldi dedi. Baş parmağını bana doğru sallayarak. Sonra çocuklarının yanına gitti. Vahit'le birlikte çocukların karşısında duvarın dibine çöktük. Çocuklar Ferit'i kuşatmış, bir tanesi omuzuna tırmanmıştı. Vahit karşı çıkmama aldırmadı ve yerde daha rahat etmem için oğlanlardan birinden bir battaniye istedi. Meryem'e de çay getirmesini söyledi. Yolculuğumuzun nasıl geçtiğini sordu. Umarım dosta falan rastlamamışsınızdır dedi. Hayber geçidi çetin arazisiyle olduğu kadar yolcuları soyan haydutlarıyla da ünlüydü. Yanıt vermeme kalmadan göz kırptı, yüksek sesle şöyle dedi. Eh, hiçbir dost kardeşimin o çirkin arabası için zaman harcamaz elbette. Ferit en küçük oğlanı yere devirmiş, sağlam eliyle gıdıklamaktaydı. Çocuk kıkırdıyor, tekmeler savuruyordu. Hiç olmazsa benim bir arabam var dedi soluk soluğa. Senin eşek nasıl?
Eşeğim senin arabandan çok daha iyi durumda. Kahkara niş nissah diye yapıştırdı Ferit. Eşeğin halinden eşekler anlar. Hep bir ağızdan kahkahaları koyuverdiler. Ben de onlara katıldım. Yan odadan kadın sesleri geliyordu. Oturduğum yerden odanın bir bölümünü görebiliyordum. Meryem'le kahverengi hicaplı daha yaşlıca bir kadın, muhtemelen annesi, alçak sesle konuşuyor, bir çaydanlıktan demliğe su dolduruyorlardı. Vahit sordu. Amerika'da ne yapıyorsun Emir Ağa? Ben yazarım dedim. Bunun üzerine Ferit'in kıkırdadığını duyar gibi oldum. Yazar mı dedi Vahit. Etkilendiği açıkça belliydi. Afganistan'ı mı yazıyorsun? Şey yazdım ama son zamanlarda değil. Son romanım Küllerin Mevsimi. Karısını yatakta bir öğrencisiyle yakaladıktan sonra bir çingene kervanına katılan bir üniversite hocası hakkındaydı. Fena sayılmazdı. Bazı eleştirmenler iyi bir kitap demiş. Bir tanesi de sürükleyici olarak nitelemişti. Ama ansızın kitaptan utanmıştım. Vahit'in daha fazla soru sormamasını diledim. Belki yine Afganistan'ı yazarsın dedi. Dünyaya Taliban'ın ülkemize neler yaptığını anlatırsın. Şey ben pek yani o türde bir yazar değilim. Vahit başını salladı. Ah dedi azıcık kızarak. En iyisini sen bilirsin tabii, fikir yürütmek bana düşmez. Aynı anda Meryem'le yaşlı kadın içeriye girdiler. Ellerinde küçük tepside bir çift çay fincanıyla bir demlik vardı. Saygıyla ayağa kalktım, ellerimi göğsüme bastırdım, başımı eğdim. Selamun aleyküm dedim. Yüzün alt kısmını gizlemek için hicabını yüzüne dolamış olan yaşlıca kadın başını eğdi. Zor duyulur bir sesle selam diye karşılık verdi. Hiç göz göze gelmedik. Ben beklerken fincana çay doldurdu. Kadın dumanı tüten fincanı önüme koydu, odadan çıktı. Çıplak ayakları en küçük bir ses çıkarmamıştı. Oturdum, demli çayı yudumladım. Vahit rahatsız edici sessizliğe sonunda bozdu. Seni Afganistan'a getiren ne? Hepsini ne getiriyor sevgili kardeşim diye atıldı Ferit. Vahit'le konuşuyordu ama küçümseme dolu gözleri bana dikildi. Vahit onu payladı. Bas! Nedeni hep aynı diye sürdürdü Ferit sözünü. Toprağı ya da evi sat, parayı cebine at, sonra da fare gibi kaç, Amerika'ya dön. O parayla aileni Meksika'ya tatile götür. Ferit diye gürledi Vahit. Çocukları hatta Ferit bile korkuyla irkildi. Terbiye falan unuttun galiba. Burası benim evim. Emir Ağa bu gece benim konuğum. Beni bu şekilde rezil etmene izin veremem. Ferit ağzını açtı, bir şey söylemeye hazırlandı. Sonra düşündü ve vazgeçti. Sırtını duvara yasladı. Soluğunun altından bir şeyler mırıldandı. Sakat ayağını sağlam olanın üzerine attı. Suçlayan gözleri bir an olsun benden ayrılmamıştı. Bizi bağışla Emir Ağa dedi Vahit. Çocukluğundan beri kardeşim konuşmadan önce durup bir iki dakika düşünemez. Aslında hata bende dedim, Ferit'in kesin bakışlarının altında gülümsemeye çalışarak.
Alınmadım. Afganistan'da ne aradığımı ona açıklamam gerekirdi. Buraya arazi satmaya gelmedim. Kabil'e bir erkek çocuğunu bulmaya gidiyorum. Çocuk mu diye yineledi Vahit. Evet, gömleğimin cebindeki polaroidi çıkardım. Hasan'ın resmini görmek, ölüm yarasının o ince taze kabuğunu bir kez daha kaldırdı. Başımı çevirmek zorunda kaldım. Fotoğrafı Vahit'e verdim. Dikkatle inceledi, bir bana bir fotoğrafa baktı. Bu çocuk mu? Başımla doğruladım. Bu Hazara çocuğu. Evet. Neyin oluyor? Babası benim için çok değerliydi. Resimdeki adam ne yazık ki öldü. Vahit gözlerini kırpıştırdı. Arkadaşın mıydı? İçgüdülerim evet dememi tembihliyordu. Yüreğim babanın sırrını saklamak istiyordu. Ama yeterince yalan söylenmişti. Üvey kardeşimdi. Yutkundum. Gayrimeşru kardeşim. Çay fincanını çeviriyor, kulpuyla oynuyordum. E, burnumu sokmak istememiştim. Burnunuzu sokmuyorsunuz dedim. Çocuğu ne yapacaksın? Peşaver'e götüreceğim, onunla ilgilenecek birileri var. Vahit resmi bana geri verdi. İri elini omzuma koydu. Sen şerefli bir adamsın Emir Ağa, gerçek bir Afgansın. İçim korkuyla siniverdi. Sonra ekledi. Bu gece seni evimde ağırlamaktan onur duyuyorum. Ona teşekkür ettim, Ferit'e göz attım. Şimdi önüne bakıyor, hasır kilimin lime lime olmuş kenarlarıyla oynuyordu. Sayfa iki yüz kırk dörtte bırakıyoruz.